Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Ah. Merhaba Morphle. Aa, nasıl hissediyorsun?
Morphle iyi hissediyor. Hapşa! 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 Hapşa!
Zavallı Morphle. Hala hasta gibisin. İyileşmen için bol bol dinlenmen lazım.
Üzülme Morphle. Babam ve ben sana bakacağız. Merhaba Mila. Merhaba April. Sen ve Morphle oynamaya gelir misiniz? Gelmek istiyorum ama Morphle hasta. Ona bakacağımı söylemiştim.
Morphle iyi.
Hayır Morphle. İyileşmen için dinlenmelisin.
Ama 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 ama.
Hayır Morphle. Sen gidip oynayabilirsin Mila. Morphle'a ben bakarım.
Teşekkürler baba. Bol bol dinlen Morphle, olur mu? Güle güle Morphle.
Ah Morphle. Sana masal okumamı ister misin?
Morphle Mila ile oynamak istiyor. M- Morphle daha iyi. Mila, Mila nerede? Morphle dışarı çıkabilir.
Merhaba Morphle. İyi misin sen?
Morphle arıyor.
Aa, farelerden korkarım.
Morphle üzgün.
Git buradan seni kaba kaplan. Git.
Çok yaşa. Wow!
Aa,
Uh, vay canına. Uğurlu kamışım yine işe yaradı. Mua!
Aa, Mila Burada mısın? Ha, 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 Mila, Mila,
Morphle?
Mila.
Dışarıda ne işin var senin?
Mor Morphle oynamak istiyor.
Ama sen hastasın. Dinlenmen gerekiyor. Eve gidelim Morphle. Seninle kalacağım.
Hapşa. Ay.
Ah,
Morphle hasta değil.
ah, bu harika Morphle. Aa.
Wow! Dikkat et Morphle. Telefox'ta sihirli hayvan gribi var. Bir süre mesafeni korumalısın.
Wow. Sen nasıl hasta olmadın baba?
Sihirli hayvanlar gribine sadece sihirli hayvanlar yakalanır. Telefox ve ben diğer sihirli hayvanlar grip olmasın diye içeride kalacağız.
Oyun yok mu?
Korkma, içeride de eğlenebiliriz. Değil mi Telefox?
Bak.
Bu nasıl oldu merak ediyorum. Sanırım Chroma'da sihirli hayvan gribi var. Çok yaklaşma Morphle. Merhaba Bay Ressam. Merhaba Chroma. Sanırım sende sihirli hayvan gribi var Chroma.
Evet, öyle oldu. Chroma önünde büyük bir köpük patladıktan sonra öksürmeye başladı.
İyileşene kadar içeride kalsan iyi olur ve böylece diğer sihirli hayvanlar hastalanmazlar.
Evde de eğlenebiliriz. Yapabileceğimiz resimleri düşünün.
Mila bak.
Büyük bir köpük. Bakalım nereden geliyor?
Wow!
Mimar Lawrence, Animi'yi eve götürün. Sihirli hayvan gribi olmuş.
Hayır olamaz. Havadaki köpüklerden kapmış olmalısın. Eve gidelim ve seni iyileştirelim Animi.
Daha çok köpük.
Bakalım bu köpükler nereden geliyormuş? Bak Morphle, Boba'dan geliyor.
Baba köpükleri.
Boba, eve gitmeli ve içeride kalmalısın. Sanırım Boba içeri girmek istemiyor. Peşinden gidelim Morphle.
Morphle tamam. Morphle hasta değil.
Aa, Boba'nın peşinden gidecek kadar iyi misin Morphle?
Evet. Açım. Açım.
Az kaldı.
Açım.
Nihayet seni yakaladık. İçeri girmelisin Boba. Sen dışarıdayken ve hastayken diğer sihirli hayvanları da hasta ediyorsun ve Morphle da buna dahil.
Açım.
Ve hala evde eğlenebiliriz değil mi? Öyle değil mi Morphle?
Evet.
Oh.
<laughs> Gördün mü baba? İçeride oynamak da eğlenceli olabiliyor.
Açım.
<laughs>
Kamp yapmak harika bir fikirmiş. Birlikte gerçekten çok eğleneceğiz. Evet. Hmm, kaydırak çok eğlenceli ama daha heyecanlı bir şeyler yapmak istiyorum ben. Hmm. Morphle bir sürat teknesine Dönüş. Sıkı tutunun çocuklar.
Tamam. Evet.
Oho! Aa, olamaz. Havlularımız nereye gitti?
Biri onları almış olmalı.
Morphle bir uçurtmaya dönüş.
Yaşasın! Ha? Yemeklerimiz de kaybolmuş.
Yine mi? Hmm. Burada garip şeyler oluyor Morphle.
Hı, kamp ateşi yakmak çok zormuş.
Ama bu şekerlemeleri kızartmak istiyorum. Hmm. Morphle bir ejderhaya dönüş. Hmm. Eşyamızı kimin çaldığını merak ediyorum doğrusu.
Belki de bir canavardır.
Ha? Oo! <laughs>
<laughs> Belki canavar gece gelip uyurken seni yer, olur mu? O da neydi?
Ha? Morphle, hadi gidip bakalım. Aa! Hey, sanırım bizden korktu. Hmm, aa, bence o bir bebek ve annesi de buralarda değil. Bizim eşyamızı çalmış çünkü acıkmış ve yalnızmış. Hey dostum, korkma.
Hadi annesini bulalım.
Hmm,
Acaba nereye gitmiş olabilir? Aa! Vay canına. Annesi kocaman olmalı.
Hey sen, hapishaneye gireceksin. Duydun mu beni? Çabuk buraya gel.
Aa, olamaz. Peter Freeze annenin kötü olduğunu düşünüyor ama o sadece bebeğini arıyor.
Anne! Anne!
Ha, sonunda seni yakaladım.
Hayır, bekle. O sadece bebeğini arıyor.
Ha, o ne? Oo, anladım. Üzgünüm canavar. Sanırım seni yanlış anladım. Gidebilirsin, serbestsin.
Aa! Hoşça kal dost canavar.
Morphle, bugün yeni yıl başlamadan önceki son gün. Oo. Havai fişekler. Vay canına. Bu yıl bir sürü yeni arkadaş edindik Morphle. Morphle, uçan bir eve dönüş. Böylece bu yıl edindiğimiz yeni arkadaşlarımızı toplayabiliriz bence.
Nereye gidiyoruz? İlk önce Phoebe'ye gidelim. Merhaba Mila ve Morphle. Merhaba Phoebe. Morphle ve ben bu yıl edindiğimiz yeni arkadaşlarımızın yeni yılını kutlamak için topluyoruz. Bizimle gelmek ister misin? Harika fikir. Elbette sizinle gelirim. Bir sonraki almamız gereken şey dağlarda. Hadi gidelim.
Dağ devi.
Merhaba Dağ Devi. Yeni arkadaşlarımızı yeni yıl kutlaması için bir araya getiriyoruz ve sen de bizimle gelmek ister misin acaba? Gidelim Morphle. Yeni evlerinin burada olduğunu sanıyordum.
Dinozorlar. Evet.
Bizimle gelmek ister misiniz? Hayır. Uzun dinozor buraya sığmaz ki. Morphle, daha büyük bir eve dönüş. Harika. Sıradaki durak işte burada. Deniz kızı Shelly. <laughs>
Aa, daha çok arkadaş topla.
Hı? Merhaba Sayın Vali. Bir sorun mu var acaba?
Merhaba Mila. Yeni yıl kutlaması için buraya geldiğimizde tüm havai fişekler gitmişti.
Hayır, olamaz.
Belki ben yardım edebilirim.
Morphle, hadi uçağa dönüş. Mutlu yıllar.
Vay canına, hareket eden bir ada. Hem de şehre doğru geliyor. Hadi gidip bakalım mı Morphle lütfen? Oley! Bir kaplumbağaya dönüş. Aa, hepsi çok üzgün. Morphle da üzgün. Ben de öyle. Şu küçük taşa bak. Yapayalnız, hiç arkadaşı yok. <laughs> Bu taş yapayalnız.
Bu sizin suçunuz değil. Burası yaşayan bir ada. Adadaki her canlı da onun hissettiklerini hissediyor.
Peki ada neden bu kadar üzgün hissediyor?
E çünkü değerli taşlarından biri çalındı. Hem de şehrinizde yaşayan biri aldı.
Olamaz.
E bunu kim yapabilir?
Kara göründü. Kendimi çok şanslı hissediyorum. <laughs> Ada bizi takip etmiş. Sanki tüm değerli taşlarını almamızı istiyor bizden. Önce dalış giysilerimizi giyeceğiz. Böylece adanın sihirli etkileri bizi etkilemeyecek, tamam mı?
Ah, şu korsanlar hep sorun yaratıyorlar.
Gidip onları durdurun.
Sen durdur. Hayır, sen durdur.
Morphle, kocaman sihirli bir canavara dönüş. Hayır, Morphle bir aslana dönüş. Dur, dur Morphle. Aslan yeterince büyük değil. Aslan büyük. Hayır, değil diyorum. Ay, iyi. O zaman korsanları tek başına durdurursun. Morphle'ın Mila'ya ihtiyacı yok.
Çok korkuyorum.
Olamaz, beni korkutuyorsun.
Mila! Mila! Ay, aa, Morphle. Aa, işte buradasın. Ay, seni bulamayacağım diye o kadar çok korktum ki. Hemen bu adadan uzaklaşmamız gerekiyor. Hmm, artık korktuğumu hissetmiyorum. Sinirli ya da üzgün bile değilim. Ah, ah, Mila, Mila! Ha? Bak Morphle, ada kocaman bir kaplumbağaymış. Pekala, bunu yapmalarına izin vermeyeceğiz. Öyle değil mi Morphle?
Evet.
Bir robota dönüş. Şimdi bakalım korkmak hoşlarına gidecek mi?
Ah, ah, Korsan Morris, bence bu iyi bir fikir değil.
Hadi buradan gidelim Korsan Phil.
Bence o korsanlar için endişelenmene gerek kalmadı. Bu kadar korktuklarını hiç görmemiştim.
Merhaba küçük şirin dostum. Bir gün kocaman ve korkutucu olacağını düşünmek öyle komik ki.
<laughs> Profesör Raşit'ten aşırdığımız bu icat sayesinde bu hayvanları dev yapabiliriz. <laughs>
Hayvanat bahçesinde çok eğleneceğiz Morphle. Oley!
Mila, Morphle, haydutlar bütün hayvanları birer deve dönüştürdü.
O olamaz. İcadı geri almamız gerek. Morphle, bir süper kahramana dönüş.
Oh! Oh!
Haydutlar, elinizdekini bize verin.
Hiç sanmıyorum. <laughs> John, vur onları. Oh, böyle olacağını düşünmedik. Geri döneceğiz.
Evet.
Harika. Hadi tüm hayvanları eski haline döndürelim. Bak, bir penguen. Harika. Bir etti. İşte buradasın aslan. <laughs> Aferin Morphle. Merhaba maymun. Normale dönme zamanı geldi.
Merhaba görevli Kenneth. Döndük.
Harika. Peki. Hı? Olamaz. Çok küçülmüşsünüz. Yine de hepiniz muhteşem hayvanlarsınız. <laughs>